Ben Arslan Hamza Algül. Tekirdağ Doğa Sporları Havacılık Kulübü olarak Ali Can Polat'la beraber Sivas Suşehri Geminderesi bölgesindeyiz ve buradaki dağları geziyoruz. Gezimiz esnasında bu dağların gerçek sahipleri olan yaban hayatını görüntüledik. Sizlerin de görüntülerde gördüğü gibi bölgede bol miktarda ayı ve yaban dağ keçisi var. Bizler burada misafiriz. Bu dağların gerçek sahipleri bu hayvanlar. Bizler doğaya ve doğal yaşama zarar vermediğimiz müddetçe bu güzellikleri doğal ortamlarında görmeye devam edeceğiz. Ben Türkiye'deki bütün doğa severleri Sivas Suşehri Geminderesi bölgesine bu güzellikleri görmeye davet ediyorum.